Son yıllarda kadınlara yönelik saldırıların giderek arttığını söyleyebiliriz. Önce İstanbul Sözleşmesi'nin tartışmaya açılması ve feshedilmesi, bugünlerde 6284 sayılı kanunun sürekli tartışmaya açılması, bu kanuna yönelik saldırılar. Devam eden süreçte kadınların nafaka hakkının gündeme getirilmesi, kürtaj hakkının yine bedenlerimize yönelik bir baskı unsuru olarak tartışmaya açılması, dönem dönem kız okulları projesinin topluma bir fikir olarak salınmak istenmesi ya da kadınların bugün boşanmanın önündeki engellerle mücadele etmesi, bir bütün olarak kadınların yaşamlarına dinci faşist iktidar tarafından yapılan saldırılar. Bu saldırılar geldiği son aşamada biz kadınları şaşırtmayacak düzeyde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzından döküldü. Ve bir açıklamayla 2025 yılını aile yılı ilan ettiklerini söylediler. Bu ilanın altında da ailenin güçlendirilmesi, korunması ve gelecek nesillere, gelecek kuşaklara bir miras olarak aktarılabilmesi için çeşitli politikalar yürüteceklerini, çeşitli çalışmalarda bulunacaklarını söylediler. Aslında aile yılı ilan edilmesinin altında aileyi koruyan, aileyi güçlendiren aklın kendisinin aynı zamanda devletin korunması ve güçlenmesi anlamına geldiğini biliyoruz. Çünkü devlet ve aile arasında sıkı sıkıya bağlı bir bağ var ve ailenin korunmasının da kadınların korunması anlamına gelmediğini biliyoruz. Yalnızca Şubat ayında, 2025'in Şubat ayına geldiğimizde 2025'in ilk iki ayında en az 58 kadın katledildi. Geçtiğimiz yıl boyunca, 2024 boyunca yine kadın katliamları bir kırım şeklini aldı. Devasa rakamlarda yükselerek artıyor kadına yönelik şiddet. Ve iktidar aile yılı ilan ederken şunu biliyor aslında. Kadınlar en çok aile içlerinde katlediliyorlar. Kadınlar en çok boşanma aşamasında oldukları erkekler tarafından ve boşanmak istedikleri için öldürülüyorlar. Ya da o kutsal ailelerin içerisinde çocuk istismarı çok yaygın bir biçimde çocuklara yönelik bir şiddet olarak uygulanıyor. Ve yine bu istismar aile içerisinde örtbas ediliyor. Yani şuna değinebiliriz. Ailenin korunması, aile içerisinde, hane içerisinde bulunan başat öznelerden kadınların ve çocukların korunması anlamına mı geliyor? Hayır. Tam tersi. Ailenin korunması demek, devletin bekası ve devamlılığı için ailenin korunması anlamına geliyor.
Bu organik ilişkiyi şöyle ifade edebiliriz aslında. Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi açıklamasında söyledi. Nüfustaki düşüşün, ciddi orandaki düşüşün devletin devamlılığı için bir tehdit oluşturacak düzeyde olduğunu söyledi. Çünkü halihazırda süregelen uzun tarihli iç savaş içerisinde nüfusun düşüşü demek devletin güçsüz bir yere konumlanması anlamına geliyor. Nüfusun artması için kadın bedeni üzerinden tahakkümü geliştirmeyi planlıyorlar. Bu yüzden aslında çoğu konuşmasında çıkıp ekranlara en az 3 çocuk yapın naraları atıyor. Çünkü devletin güçlendirilmesi sadece savaşacak askerlerin nitelikli bir biçimde ortaya çıkması ve nüfus politikalarını da kontrol altına almayı gerektiriyor. Ya da bir yandan bu konuşma sırasında dikkat çekici sözlerden bir tanesi de gençleri evliliğe teşvik etmek noktasında adımlar atılacağı olmuştu. Yine devletin genç evliliklere yönelik teşviki arttırabilmek için maddi anlamda yardım paketlerinde bulunduğunu görüyoruz. Çünkü gençlerin evlenmeye yanaşmadıklarını söylüyorlar. Genç evliliğin düşük olduğunu söylüyorlar. Zaten evlenen gençlerin birçoğu da çok çeşitli sorunlardan kaynaklı evliliğin ilk birkaç yılı içerisinde boşanma aşamasına giriyor yapılan araştırmalara göre. Peki neden gençler aile kurumunu yeniden üretmek, kurmak istemiyorlar, evliliğe yanaşmıyorlar? Çünkü bugün yaşadığımız koşullarda kapitalist sistem artık işçilere, emekçilere krizi, açlığı, yoksulluğu öyle bir dayatıyor ki insanlar değil yeni aile kurumlarını eşit ya da özgür yaşayabilecekleri haneleri oluşturmak önümüzdeki ayı geçindirebilmenin telaşı içerisinde. Yani böyle bir yoksulluğun altında gençlerin büyük bir kısmı üniversite okusa dahi insanlık dışı koşullarda çalışmaya mecbur olduğunu bildiğinden ya da çarşıdan alacağı 2 kilo meyvenin sebzenin hesabını yapacak durumda olduğundan ya da kirasını ödeyemediği için intihara sürüklendiğinden yeni bir aileyi oluşturmak için hevesli bir durumda değiller onlar. Onlar gün be gün uyandıkları her sabah bu sömürü ve şiddet çarkları arasında yaşam mücadelesi vermeye devam ediyorlar. Bu açıdan diyebiliriz ki ne bakanlık koordinasyonunun bu yardım paketleri, ne LGBT artılara yönelik düşmanca saldırılarla aile kurumunun kutsanması ve toplumda aslında ezilen cinslerin, ezilen ulusların, ezilen kimliklerin düşman haline getirilmesi bugün debelenmekte olan kapitalist sistemi ve bugün o kutsal aile adı altında kadın emeği sömürüsünün, kadına yönelik şiddetin, çocuk istismarının bir bütün olarak had safhada yaşandığı bu düzeni kurtarmaya yetmeyecektir. Bugün giriştikleri 150 bin liralık bir yardım paketi var gençlere verdikleri.
Bugün 150 bin lira bu toplumu kurtarmaya yetmeyecektir. Siyasal iktidar kutsal aileyi güzellerken biz kadınlar bu ailelere hapsedilmeyeceğiz diyoruz. Ama bunu da bir yandan kriminalize etmeye çalışan bir dinci akıl söz konusu. Biz aileye karşıyız derken bugün bizlere dayatılan, bizim emeğimizi sömüren, bizi kamusal yaşamdan uzaklaştırarak dört duvara hapsetmek isteyen kutsal aile dayatmasına karşıyız. Yoksa elbette ki eşit ve özgür birlikteliklere dayanan, kadınların kendi talepleriyle, kendi varlıklarıyla, benlikleriyle yer bulabilecekleri aile yapısını kurmak için var olan bugünkü çekirdek aile yapısının devletin, faşizmin şiddetiyle bir zor aygıtı olarak erkekliği yeniden üreten bir konumda kadınlara yönelik saldırısının içerisinde biz gerçekten özgür yaşayacağımız bir aile kurumuyla devam etmek istiyoruz yolumuza. Bu yüzden bugün diyoruz ki bizim karşı olduğumuz şey siyasal iktidarın toplumda kriminalize etmek için kullandığı, ya bu kadınlar da ailenin kendisine karşılar işte aileye savaş açmışlar meselesi değil. Bizim karşı çıktığımız her gün kadınların şiddete uğradığı aile. Bizim karşı çıktığımız kadınların mutfağa bir tencere fazla koyabilmek için çırpındıkları bu aile yapısı. Bizim karşı çıktığımız kadınların erken yaşta zorla evlendirildikleri ya da özgür birlikteliklere dayanmayan aileler içerisinde şiddete uğradıkları, en çok eşleri tarafından öldürüldükleri, en çok boşanmak istedikleri erkekler tarafından öldürüldükleri bu aile. Yani madem ki biz bu aile yapısına karşıyız, boşanmak isterken öldürülmek istemiyoruz. Bu kadar net bir talepte karşısındayız biz bugün aile yapısının. Ya da biz yalnızca kadın olarak ailede eş sıfatıyla var olduğumuz bu yaşama karşıyız. Biz eş olarak var olmak istemiyoruz bu hayatta. Biz kamusal yaşamın içerisinde birer özne olarak, başat birer özne olarak var olmak istiyoruz. Ama bugün bu dinci gerici politikalarla kadınları yalnızca anne sıfatına, eş sıfatına sığdırmak isteyen bu politikalara karşı militan bir biçimde mücadelemizi de yükselteceğimizi ilan ediyoruz. Buradan hatırlatalım. 2025'i aile yılı ilan ettiğini söyledi siyasal iktidar. Ama bir kez daha söylüyoruz. 2025 aile yılı değil. 2025 kadınların zafer ve özgürlük yılı, mücadele yılı olacak. Biz bu yıla özgürlüğümüze bir adım daha yaklaşmış, daha güçlü, daha sebatkar bir biçimde devam edeceğiz. Tam da buradan yola çıkarken diyebiliriz ki 8 Mart'a yaklaştık. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde bir yandan bu kutsal aile yalanına karşı da sokaklarda olacağız.
Çünkü biz kadınlar biliyoruz, bugüne kadar bize verilen hiçbir hak, hiçbir yasa, kadınlar lehine olan hiçbir gelişme bize siyasal iktidarlar tarafından bahşedilmedi. Dünyanın neresinde olursak olalım bu kazanımların her birini sokakta militan mücadeleyle biz kadınlar kazandık. Ve mücadeleyle kazandığımız kazanımlar elimizden bir bir alınırken yine hem savunma pozisyonunda olarak mevcut haklarımızı korumaya yönelik mücadele edeceğiz. Hem de bugünün politikasıyla sınırlı kalmadan her zaman geleceğin düşünü büyüten biz kadınlar olarak eşit ve özgür yaşayacağımız bir dünyanın, şiddete uğramayacağımız, açlıkla boğuşmayacağımız, sabahtan akşama kadar fabrikalarında, atölyelerinde, üretim alanlarında sömürülmeyeceğimiz, paydos zili çaldıktan sonra geldiğimiz o kutsal aileler içerisinde yeniden kadın emeği sömürüsüyle, çocukların bakımıyla, yaşlıların bakımıyla, yemeğiyle, temizliğiyle bir bütün olarak hane halkının yaşamını devam ettirmesi için gerekli bütün hizmetleri ücretsiz ve yeniden bir emek unsuru olarak, sömürü alanı olarak ortaya koymayacağımız bir dünyayı mücadelemizle kuracağız diyoruz. Bu açıdan 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne giderken çağrımızı hatırlatalım. 8 Mart 1857'de New York'ta dokuma işçisi kadınlar fabrikaya kilitlenerek çalıştıkları fabrikada katledildiler. Çıkan yangında öldüler ve çıkmaları engellendiği için katledildiler. Bunu yapan aslında sermaye egemenliğiydi. Aynı sermaye egemenliği aradan geçen 10 yıllara katmerlenerek kadın emeğine, işçilere, bir bütün olarak toplumda ezilen bütün kesimlere yönelik saldırılarına devam ediyorlar. Bugün kadınlar bütün bu insanlık dışı koşullara karşı bulundukları her alanı eylem alanına çevirmeye devam ediyorlar. Yalnızca Türkiye'de değil, bütün dünyada gelişen ayaklanmalarda, isyanlarda kadınların çok çeşitli taleplerle, çeşitli istemlerle kavganın, mücadelenin en önünde yer aldığını da görüyoruz. En yakın zamanda gerçekleşen grevlere baktığımızda, işçi eylemlerine baktığımızda aslında emekçi kadınların taleplerinin grevde öne çıkan, grevi ya da o mücadeleyi, direnişi ileriye götüren bir noktada olduğunu görüyoruz. Ve gücümüzü birlikte sürdürdüğümüz bu mücadeleden alıyoruz. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne giderken bütün dünyada artan ve Türkiye'de de yaşamlarımızda büyük bir baskı haline gelmiş bu erkek egemen sömürü düzenine karşı hep birlikte mücadeleyi yükseltmeye bütün kadınları davet ediyoruz. 8 Mart Kadın Platformu'nun çağrısıyla İstanbul'da Büyük Kadın Buluşması gerçekleşecek. 8 Mart Cumartesi günü Kadıköy Rıhtım'da gerçekleşecek bu buluşmaya, saat 1'de başlayacak olan bu buluşmaya bütün kadınları davet ediyoruz.
Gelin biz emekçi kadınlarla sömürüye, baskıya, aile yılı yalanına karşı isyanımızla güçleniyor, özgürlüğe yürüyoruz şiarıyla gerçekleştireceğimiz bu eyleme hep birlikte daha güçlü katılım sağlayalım ve özgürlüğe yürüdüğümüz bu günlerde bir kişi eksik olmadan güçlenerek birbirimizden aldığımız mücadele gücüyle yolumuza devam edelim.